Herkese merhaba. Bugün Fidan Atalay eteğimle karşınızdayım. Eğer bu kostümümü Muharrem İnce ve Pınar Altuğ beğenirse bu kostümümle oy kullanmaya da gideceğim. Hatta Acun Ilıcalı da beğenirse o zaman kesin gideceğim. Öğrendiğim kadarıyla Acun Ilıcalı da eşofman giymeyi seviyormuş. Büyükanlı eşofmanımdan sonra Fidan Atalay eteğimi giydim sizin için, göstermek için. Bugün size Boğaziçi Üniversitesi'nde nasıl izole edildiğimi anlatacağım. Bu Dermott patolojisi operasyon müdürü oraya da operasyon çekti. Bu kişinin stratejisi şu. Önce işte birkaç tane köstebek buluyor. O köstebekleri beni izole etmek üzere örgütlüyor. Ve gerek iş ortamında, gerek sosyal ortamlarda, işte tango kursunda, resim kursunda veya sitede veya işte iş yerlerinde bu şekilde beni izole ediyor ve daha sonra da istediği gaslighting damgasını yapıştırıyor bana. Çok profesyonel çalıştığı için. Profesyonel deyince de egosu böyle kabarıyor, hoşarlanıyor, böyle egosu kabarıyor. Hoşuna gidiyor profesyonel olmak. Bugün işte Boğaziçi Üniversitesi'ndeki operasyondan bahsedeceğim. Zaten Boğaziçi Üniversitesi'ndeki revirdeki hanımefendiyi söylemiştim. Doktor hanımefendiyi söylemiştim. Tırnağımı böyle yaptım diye, elimi böyle yaptım diye oradan uzun tırnak kendisi uzatamıyormuş çocuğu olduğu için. Benim tırnaklarımı herhalde kıskandı mı ne yaptı? O vakit uzun kullanıyordum tırnaklarımı. Beni işte Bakırköy'e gitmekle tehdit ediyor falan derken bu bizim Amasyalı Ferhat Bey, mobbingçi okul müdürlerinden, bunların işte rakı arkadaşları olduğu için bu revirdeki kişiler, revir haricen bir de kendi arkadaşlarımın arasında da ayrıyeten bir izolasyon operasyonu yedim.
Yani sadece revirde kalmadı. Hatta bir de Kilyos Misafirhane'de ayrı bir operasyon var. Yine ona da değineceğim. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi'nde bir homecoming partisi var. Bu mezun öğrenciler toplanıyorlar, birbirleriyle görüşüyorlar, eğleniyorlar, konser dinliyorlar, top oynuyorlar, piknik yapıyorlar, zumba yapıyorlar. Derken arkadaşlar hem görüşüyorlar, bir araya geliyorlar, hem de eğleniyorlar. Böyle bir homecoming partisi vardı. Ben izole edildiğimi bu homecoming partisinde öğrendim. Bir de beni düğünlerine çağırmayışlarından öğrendim. İzole edildiğimi ve operasyon yediğimi. Tabii bu yıllar sonra düşündükçe ben çözüyorum bu operasyonun parçalarını. Nasıl izole ediyorum? Bu köstebekler kimler olabilir? Mesela bir programcı Peltek Melahat vardı. Kendisi işte programcı bir hanımefendiydi. Ben normalde 4 yıldır proje yaptığım arkadaşımla bir sunumda farkında olmadan 3 dakika fazla konuştum diye benimle küstü bu arkadaşım. Ve bu arkadaşımın küsmesinde de bu Peltek Melahat'ın etkisinin olduğunu düşünüyorum. Bu birinci köstebek adayı. Diğer köstebek adayı ise benim şimdi ders programım sabah 7.30'da başlıyor. Sabah 7.30'da başlayınca hem akşam öğleden sonra gidiyorum hem de sabah gidiyorum derse. Arada da üniversitede dersim olursa arada gidiyorum. Böyle olunca sabahleyin 7.30'da başlıyor dersim ve sabahleyin 6'da kalkıyorum. Bu arkadaş da herkes gibi finaline çalışıyor. Biz gece sabahlara kadar ders çalışıyorduk. Finalimiz olduğu gün. Arkadaş da acıkmış, gece saat 3 yurtta odada tost yapıyor. Ve ben bu tostun kokusuna uyanıyorum. Orada bir tartışıyoruz. Bu arkadaş da Kayseriliydi. Artık tostu pastırmalı mıydı hatırlamıyorum. Ama beni uykudan uyandırmaya yetmişti. Ondan sonra o arkadaşla tartıştık. Diğer köstebek de bu arkadaş olabilir. Bir başka köstebek kim olabilir? Annesi işte bekar bir bankacı olan, data kariyerinde banka beğenmeyerek o bankadan bu bankaya geçiş yapabilen dahi, özellikle de matematik dahisi bir arkadaş vardı. O arkadaş da diğer beni izole eden köstebeklerden birisi olabilir. Zaten bu Dermott patolojisi operasyon müdürü beni izole ediyor ki onlardan kendi etrafıma kendi ajan arkadaşları yerleştirsin.
İşte bu ajan arkadaşlara bir şekilde KPSS kursu hediye ediyor. İşte bu Kürt Fadime demiştim ona. İşte bir tane üniversite öğrencisi olana özel ders imkanı sağlıyor. Bir nevi harçlığını kazanmasını sağlıyor. Ötekine işte iş buluyor. Uzakta olsa kimyacı hanımefendiye iş buluyor. Derken işte bu şekilde etrafıma kendi ajanlarını yerleştiriyor. Zaten özel hayatımı, telefonumu 7/24, hatta ben buna telekulak pornografi diyorum. Bu amaçla dinlediğini daha önce söylemiştim. Neyse, Boğaziçi'ne de bu köstebek adaylarıyla beni izole ediyor. Homecoming partisinde ben bunu anlıyorum. Bunlar beni görüyorlar. Kendiler hepsi bir toplaşmışlar ama bana ne hikmetse ne selam veriyorlar ne de aralarına çağırıyorlar. Ben orada kendi arkadaşlarımla takılıyorum. Hiçbirine direkt ve kasıtlı bir kötülükte bulunmadım. Belli ki yine operasyonu çekmiş bizim Dermott patolojisi operasyon müdürü. Ve bu şekilde izole ediliyorum. Bir de bahsedeceğim Bursa'dan eski öğretmenlik okulumdan bir arkadaşım vardı. Bunun bir öğrencisi vardı. Bunun öğrencisi üniversiteyi kazanmaya istekliydi. Bu motive olsun diye biz bunu Boğaziçi Üniversitesi'nde gezmeye getirdik. Ben de rehberlik ettim. Öğrendiler nerede ne var, giriş çıkış nasıl oluyor gördüler. Hem de bu öğrencimizi motive ettik. Kazanmaya şey bir öğrenciydi, aday bir öğrenciydi. Geldi, gezdiler. Ondan sonra ben fark ettim ki bu geziden sonra bunlar bir daha gelmişler ama bana hiçbir şekilde hiçbir haber vermeden. Yani gel görüşelim, bir kahve içelim, biz buradayız demek için bile haber vermemişler. Bu şekilde orada bir bypass ediliyorum. Sonra bu öğrenci adayı, üniversite öğrenci adayı kazanıyor, geliyor. Hazırlığı benden önce atlıyor. Ondan sonra benim sınıf arkadaşım oluyor. Ne hikmetse kendisi daha kazanmadan önce bile tanıdığım bu şekilde uzun süredir arkadaşlarım olan, çok iyi diyaloglarım olan arkadaşlarımın bile benden izole olması doğal bir şey değil. Üstelik direkt bir tartışmamız olmamasına rağmen.
Ve bu kişi ne yapıyor? Sonra işte Turkcell'de yolu açılıyor, yurt dışına gidiyor derken oradan kariyeri o şekilde yürüyor. Mesela diğer bir arkadaş Erasmus'a gidiyor. Erasmus dönüşü herkese küçük birer hediye getiriyor ama ne hikmetse beni unutuyor gibi. Mesela başka hastanede ufak bir rahatsızlık geçiriyor. Ben yanında duruyorum. Ben ona refakat ediyorum. Sonra bir bakıyorum bu arkadaş da bir şekilde beni izole ediyor. Ve bunların tamamı mezun olmaya yakın oluyor. Son senede oluyor artık. Bu şekilde bir de Boğaziçi'nde operasyon yedim. Bir işte orgazmik deniz kızımız vardı. O yürüyor gidiyor. Bir İzmir jönümüz vardı. Ondan sonra onun arkasında hocası vardı. Onun da kariyeri öyle yürüdü gitti. İşte bu bekar bankacı, annesi bekar bankacı olan arkadaşımız, banka banka gezen, kariyerinde ilerleyen bu arkadaşımız ayrıyeten kariyerinde öyle ilerledi gitti. Derken Dermott sayesinde ben doğru dürüst bir staj yeri bile bulamadım o vakit. En sonunda Konuşarak Öğren kendisi bana mesaj attı da öyle Konuşarak Öğren'e girdim ki koşulları anlatacağım. Konuşarak Öğren mobbinginin de nasıl tasarlandığını anlatacağım size. Derken bunlardan neden bahsediyorum? Ben bunları kıskanmıyorum. Kesinlikle öyle bir huyum yoktur. Yok işte aşırı rekabetçisin, kendini kıyaslıyorsun gibi böyle kişisel gelişim, minnoş terimleri yine kakalıyor insanlara. Yine onları pazarlıyor insanlara bizim bu büyük kanlı rehberlikçisi Dermott patolojisi müdürüyle birlikte bunları insanlara bu şekilde sunuyor derken tabii onlar da inanıyorlar.